Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Manager'daki kariyerimize tam hızla devam ediyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. En son ligde baya kötü ilerliyorduk arkadaşlar. Bu dördüncü videomuz. Ama önceki Valorant, yani bu videoyu izleyenlerden tek bir ricam var. Önceki Valorant Movie videolarımı izlesin arkadaşlar. Ya onu yapar çok mutlu edersiniz beni yani. Kesin yemek sepeti reklamı var.
Yemek sepeti yanında.
Şu oyunu ezberledim arkadaşlar artık ya. Yemek sepeti reklamı ne zaman geleceğini tahmin edebiliyorum yani. Arkadaşlar bu videoya rekor bir like bekliyorum. 10 like gelirse çok mutlu olurum. Çok ciddiyim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bakalım ligde kötü gidişata bir dur diyebilecek miyiz yoksa devam edecek mi kötü gidişat? Değişiklik yapmayacağım. Aha, biz geliyoruz herhalde. Evet, biz geliyoruz. Biz gelmiyormuşuz ya. Van Destre Saric attı, evet. Kötü gidişata dur diyemiyoruz maalesef. Çok kötü ilerliyoruz. Ligde bakalım ne olacak sonundayken bu sefer biz geliyoruz. Davinson Sanchez. Verdi pasını Abdülkerim. Abdülkerim. Icardi. Icardi. Mauro Emanuel. Rivero Icardi. Şimdi cikcikler. İkinci. Hadi bir tane daha atalım. 3 puanımızı götürelim ya. Vallahi ya. Aha. Abi kafayı yersin. Bir puana bile razı olmadık işte. Şaka, şaka gibi ya arkadaşlar. Şaka gibi ya. Bu sezon çok kötüyüz yani. Bakalım ne olacak sonumuz. Bundan sonra de arkadaşlar baktım bir dahaki videoda da kariyer çok kötüye gidiyor arkadaşlar. Bu kariyeri bitireceğim ve Arsenal'i şampiyon yapmaya çalışacağız. Öyle bir kariyer düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar baksanıza çok kötü gidiyor yani. <clears throat> Çok da sıcak arkadaşlar ya. Hakim Ziyech, senden bir füze bekliyorum. Bir tane daha maç oynarız, gelmez. Bir dahaki maçta gelmez. Ondan sonraki maç reklam gelir gene. Fatih Karagümrük'ü yenmemiz lazım kendi evimizde ya.
Kim? Evet biz. Icardi. Mauro Icardi verdi. Wilfred Zaha. Zaha verdi. Mertens. Dries Mertens. 1-0. Hadi şöyle 2-3 atalım. Aha. Bir daha biz geliyoruz. Wilfred Zaha. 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 Verdi pasını. Icardi. Mertens. Mertens. Mertens hat-trick gelir mi? Dries Mertens hat-trick gelir mi? Evet bir dakika, bir tane daha biz geliyoruz. Bu sefer kim? Abi adamlar kontraya çıkıyormuş bu sefer. Hayır hayır biz. Kerem Demirbay verdi. Icardi. Mauro Icardi. Hadi şunları bir 6 tane atalım da bu sezon şöyle yapacağım. Çift forvete döneceğim. Icardi orada oynuyor. Tamam. Mertens hat-trick yapması lazım. Şu sezon kötü gidişat dur diyelim. Biz yine biziz. Evet. Biziz. Wilfred Zaha. Kaptırdı. Icardi. Mauro Icardi. Icardi. Harika. Mauro Icardi. Kim hat-trick yapacak bakalım. İkisi de hat-trick yapmaya çok yakın. Bir oyuncumuz hat-trick yapsın. Aha. Aa, Nazım Sangare. Onlar geliyor. 4-1'lik bir galibiyet arkadaşlar. Çok mutlu etti beni. Yani belki kötü kişi dur diyebiliriz. Bakalım daha çok kazanırsak bir dahaki video falan da o göreceğiz, bakacağız işte o zamanlarda. Kariyer değişecek mi değişmeyecek mi diye. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu edersiniz. Bakalım bakalım. Mertens maç adamı olmuş. Kendi reklamlarını yapıyorlar ve Samsunspor. Samsunspor maçı. Arkadaşlar ben de Samsunsporlu olduğum için yenilmek istiyorum diyormuşum. Şaka şaka. Oyunda yenelim. Ama gerçek hayatta yenelim yani. Yemek sepeti reklamı gelecek. Hissettim. Wilfred Zaha'ya basalım. Reklam gelecek şimdi duruyorum ya. Ben biliyorum arkadaşlar reklam geleceğini çünkü. Icardi birinci dakikada ne yaptı sarı kart yediğini sorabilir miyim yani? Hocam Icardi sakat. Şöyle yapabiliriz. Mertens forvet alıp Kerem Aktürkoğlu. Icardi sakat değil anasını satayım. Kırmızı kartlı ya. Ben sakatlandı sandım abi. Ya Mauro Icardi yapma ya. Ona rağmen geliyoruz. 10 kişi olmamıza rağmen atağa çıkıyoruz. Hakim Ziyech. Ziyech. En diğer hata mı yok Mertens? Mertens. Mertens, Mertens, Mertens.
Bu sefer hayır ya. İki geliyor sandık da. Emre Kılınç mı? İtalyan. Dimarco. Bir dakika araya gol mü yenir ya? Kerem orada oynar mı? Aktürkoğlu orada bir şans verecek. Aha Muslera kesecek içeriye, vuracağız. Kerem atacak işte. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem, Kerem. Kerem be, Kerem be. Hadi ne olur bu maçta 3 puanımızı alalım ya. Yapma be. Mark Bola. Bola. Biz niye gol yedikten sonra bir dakika sonra yiyoruz ya? Bola. Fofana'nın golü Fofana. Kendisini çok severim. Hani canlı canlı Samsunspor'a gittim mi de Fofana Fofana diye bağırırız yine tribünlerde. Ama yapma Fofana. Rakip bir dakika arayla gol yemişiz ya. Hep Icardi yüzünden var ya, Samsunspor'a 4-5 tane atardık oyunda ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. <clears throat> Torreira sakat. Icardi kırmızı kart cezalı. Çok iyi bir şey oldu yani. Efsane. Ben ne yaptım? Icardi yerine Ndombele'yi de şuraya alalım. Dünyanın Ndombele futbolcusuna. Aurier gelsin. Bu maç Dries Mertens. Senden bir gol daha bekliyorum. Her maç gol katkın var. İyi ki varsın Mertens'im. Bir dahaki maç gene yemek sepeti gelir. Manisa'yı da yeneriz herhalde yani Galatasaray olarak. Evet, Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Kullanacak korneri. Kerem Demirbay kesti içeri. Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Gol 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 gol. Harikasınız çocuklar. Carlos Vinicius sen gel şuraya. Vinicius geç şuraya lan. Tete sen de şuraya. Olivier, Aurier sen de oraya. Haydi bir gol daha bekliyorum. Haydi bir gol daha. Hiç sıkıntı yok. 3 puan bizim olsun ama farklı bir 3 puan olsun ki takım toparlasın.
Olsun. 3 puan 3 puanlar. Son 3 maçta 2 galibiyet 1 beraberlik. O da sırf Icardi'nin kırmızı kart yemesinden dolayı. <coughs> Schindler. Biz kime gelmişiz? Giresunspor'la. Yeneriz hocam, parçalarız diyorum ben. MK Ankara Gücü. <clears throat> Yeneriz bence biz Ankara Gücü'nü. Bakalım şimdi reklam gelecek. Reklam gelmedi arkadaşlar. Beni şaşırttı oyun ilk defa. Aha, direkt maçın 20. saniyesinde bir atak var. Saponara. Saponara. Trivela. Ricardo. Bu ne la böyle Quaresma gibi. Dakika bir gol yedik ama hiç sıkıntı değil. Atarız 2-3 tane. Bam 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 yaparız derken Ricardo. Evet, Ricardo Saponara. Dikkat etmek lazım Saponara'ya. İyi oynuyor demek ki. Yani bir gol bir asist yaptı daha bak. Maçın 20. saniyesinde, 20. dakikasında. İkinci yarı çok ofansif abi bittik. Tamam, 3 gol yedik üst üste. Sen nesin be? Muslera ne yaptın abicim ya sen? Bak 3-1 ilk yarı 3-1 olursa belki ikinci yarı bir umut diyeceğim de. Ne yapıyorsunuz siz ya? Abi ne yapıyor tamam. Kaptırdık yine. Garry Rodriguez değil mi? Bitti bitti tamam. Bu maç var ya 8 falan yemeyiz inşallah. Galatasaray bu sezon çok kötü. Ne diyorsun sen ya? Ne yapma yapma Ricardo Saponara. İkinci golünü atıyor. Takımının 5. kendisinin ikinci golü. Kırmızı kart yediler. Ankara Gücü'ne Beşiktaş'a 5-0 yenilirsin. Ankara Gücü'ne yenilmezsin be Cimbombo. Yapma be Cimbombo, yapma ya. Neyse arkadaşlar bir maç daha oynayalım. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Ne diyelim. Çünkü çok sinirlenmeye başladım. Schindler, Schindler. Bir dahaki maç ne? Adana Demirspor'lu. 18 Kasım'da. Bakalım Yemek Sepeti reklamı gelecek. Şöyle tüm oyunculara güçlendirmeler vermek istiyorum. 5-0'lık galibiyette çok sinirlendim. Herkesin tam performans olması lazım. Geldi zaten Yemek Sepeti reklamı.
Çok sinirlendim. Herkes tam performans gibi full defanslara geldi. Keşke hattaki oyun ama biraz ofansif oyun oynuyoruz. Defansif hattaki oyunculara gelmesi güzel oldu biraz. Siz nasıl bir takımsınız ya? Haydi. Haydi aslanlar. Atın bir tane. Atın bir tane. Atın bir tane. Zaha. Zaha geliyor. Wilfred Zaha. Wilfred Zaha. Wilfred Zaha. Çok iyi bir orta. Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Zaha'nın trivela ortasında Icardi. Mauro Icardi. 1-0 galibiyeti getiriyor Galatasaray. <clears throat> Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Muslera da maçın adamı, başımız üstünde yeri var Muslera'nın. Adamlar çok fazla şut çekmiş, kurtarmış. Bizden daha fazla şut çekmişler. Ve bizden daha iyi oynamalarına rağmen Muslera hepsini çıkartmış. Adamsın Muslera. Yani biz mutlu olmayalım bence. Buna üzülelim. Yani arkadaşlar sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.